Her gün bir T Y T sorusunda bugün kaynama süresi ile ilgili bir soru. Saf X sıvısının kaynama süresi hangilerine bağlı olarak gerçekleşir? Şimdi burada dikkat etmen gereken şey kaynama süresi, kaynama zamanı. Yani sen kütleyi arttırırsan kaynama süresi artar. bir gram maddenin işte bir derece, bir saniyede kaynıyorsa bir ton madde çok uzun sürede kaynar. O yüzden sıvının hacmine tabii ki bağlıdır. Dış basınca kaynama süresi, dış basınç arttıkça kaynama süresi de artar. Buna da bağlıdır. Isıtıcının gücüne, eğer bir mumla ya da daha çok fazla güçlü bir çeker ocak gibi bir şey kullanacaksan o süreler birbirini değiştirir. O yüzden doğru cevabım hepsi olmalıdır.